Bakayım.
Arkadaşlar merhaba.
Oldu mu?
Ha. Bak yemeklere bakın. Kebap da pişirdik. Yok ki.
Kebabı ben sonra çekeceğim.
Yok kebap değil de. Çöp şiş.
E, kebap ne alaka? Bana da kebap diyor.
Desem, desem gülersin de kağıt.
Ha?
Her üç beş günde bir elli lira yüz lira süt yapar ya da yanına bedava yapar.
İşte böyle yiyeceğiz. Ne bakıyor bu bakıyor?
Vlog mu çekiyor?
Ne?
Vlog mu çekiyor?
Yok sadece video çekiyorum kardeş.
Abla kanatları şurada sos yapalım mı kapağını?
Sus.
Ona dökeyim o zaman.
Allah Allah daha neyi çek? Ah bakın arkadaşlar. Gördünüz mü botları? Kaz botları. Top da getirmiş. Voleybol topu getirmiş. Ben voleybol top, ben voleybol oynamam ki.
Ben voleybol topu getirdim. O normal böyle şey plastik.
Tamam. Çantam var, içi bayağı bir dolu. Büyük bir suluk var. Kömürler, kömürler var. Bu kömürler ne alakaysa? Burada birisi unutmuş. Bakın. Şurada da böyle bir şeyler var. Kapaklar var.
Peçete nerede? Peçete verin bana.
Ama manzara da çok güzel. Dürbünle bakıyorum.
Aldım canım. Baharatları.
Hoppala.
Fatma şurayı doluyor hemen.
Hayır. Hayır. Fatma Sena yedirme sana emanet.
Hayır. Hayır.
Ne bu var?
Ne? Ne?
Hem bu birinci masa, ikinci masa, üçüncü masa. Bunlar masayı birleştirmiş bu yabancılar. Çok güzel koku geliyor.
Ama hiç yere çöp atmayın, tamam mı?
O ne lan? Bir tane tabela gösterdim. Masalarımızı ücretsiz.
Hoca.
Videoda olacak mı? Bu ne ya? Bir de şöyle bir şey var. Anda ne kaldı bu? Masanın altı. O üç yüz saniye olmuş. Neyse. Ne yapak? Videoda olacak mı? Tamam ol. Allah'ım. dokuz yaşında dilini çıkartıyor. Bu ne? Dayımın çocuğu. Benden büyük. Arkamdan geliyor. Gülüyor bir de ya. Saklanıyor. Ya Allah Allah, videoya selam vermeye çalışıyor. Bir de çatallar çok güzel düğün masası gibi olmuş. Ve böyle boşlar var. Tabii göstermiştim de daha ne göstereyim kardeş. Boşlardan gideceksiniz şimdi.
Hele bakayım. Bir baksana.
<laughs> Tamam.
Hayır. Bak. Ne bakıyorsun?
Ya bu ne diyor ya?
Hayırdır?
Sana hayırdır lan o.
Hayırdır?
Hayır hayırdır lan o.